Kardeşim, son zamanlarda hep yorgun hissediyorsun, değil mi? Ne uyku işe yarıyor, ne tatil. Sanki içinden biri tüm enerjini çekip alıyor. Ama bu yorgunluk fiziksel değil sadece. Bazen insan hayatı omuzlarında taşır gibi yaşar. Yaptığın her iş, taşıdığın her sorumluluk, hepsi zamanla görünmeyen ağırlıklara dönüşür. Ve farkında değilsin belki ama. Asıl seni yoran, hayatın yükü değil, o yükü nasıl taşıdığın, kendinle nasıl konuştuğun, nasıl baktığın hayata, bazı alışkanlıkların, düşüncelerin, kabullerin, bunların hepsi içten içe seni kemiriyor. İşte bu videoda sana, fark etmeden seni tüketen on şeyi anlatacağım. Eğer gerçekten dinlenmek istiyorsan, önce seni neyin yorduğunu anlaman lazım. Hazırsan, başlayalım. bir. Kendinle sürekli savaş halindesin kardeşim. Bazen insanı en çok dışarısı değil, kendi içindeki ses yorar. Sürekli daha iyisini yapmaya çalışıyorsun. Yeterince iyi olmadığını düşünüyorsun. Biraz daha gayret etmeliyim. Daha fazlasını başarmalıyım. Daha az hissetmeliyim diye kendine baskı yapıyorsun. Ama bu savaş seni içten içe kemiriyor. Çünkü dinlenmene izin vermeyen bir ses var içinde. Her sabah uyandığında yeni bir savaşa hazırlanıyorsun sanki. Ve bu savaşın düşmanı dışarıda değil, içeride. Senin sesin, senin eleştirin. Zamanla kendine olan inancını, neşeni, motivasyonunu tüketiyor. Kendinle savaşmayı bırakmadıkça, dünya ne kadar sakin olsa da iç huzuru bulamazsın. Kendini sevmek demek, her zaman mutlu olmak değil. Bazen yorgunken bile kendine şefkat göstermek demektir. Gücünü, kendini ezmekten değil, anlamaktan alırsın. Ve unutma, bazen en büyük güç, savaşmayı değil, sükuneti seçmektir. iki. Herkesi memnun etmeye çalışıyorsun, bir bakmışsın, gün bitmiş. Ama sen hala başkalarının ne düşündüğünü kafanda çeviriyorsun. Kendinden ödün veriyorsun, sırf biri üzülmesin diye. Ama farkında mısın kardeşim? Kendini üzüp başkalarını sevindirdiğinde aslında iki kişi birden kaybediyor. Çünkü sen kendinle barışık olmadığında, verdiğin şeyin de bir anlamı kalmaz. Bazı insanlar, sen onlara alan tanıdıkça daha fazlasını ister. Ve sen verirsin, zamanını, ilgini, enerjini. Ama karşılığı gelmez. Sonra içten içe kırılırsın ama o kırıklığı da saklarsın. Herkesi memnun etmeye çalışırken bir gün fark edersin ki, kendi ruhun daralmış. Gerçek huzur, başkalarından değil, kendi içindeki dengeyi kurmaktan gelir. Kendini sevmeden, kimseyi gerçekten memnun edemezsin. üç. Bitmemiş işler zihnini kemiriyor, zihnin sürekli açık sekmelerle dolu gibi.
Yarım kalan işler, ertelediğin kararlar, başlamayı düşündüğün ama hep ötelediğin planlar. Hepsi sessiz bir gürültüyle zihninde dönüyor. Bazen küçük bir işi bile tamamlamamak, zihninde dev bir yük gibi kalır. Uyurken bile rahat değilsin, çünkü beynin çalışmaya devam ediyor. Düşünceler arasında sıkışıp kalıyorsun. Sonra yaparım dedikçe ertelenmiş bir dağ oluşuyor içinde. Bu sessiz stres seni tahmin ettiğinden daha fazla yoruyor. Bazen en iyi dinlenme bir işi tamamlamaktır. Tamamlamak zihnini hafifletir. Yorgunluk çoğu zaman yapmadığın şeylerin ağırlığıdır. Ertelediğin şeyler fark etmeden senden parça koparır. dört. Geçmişin zincirlerinden kurtulamıyorsun. Bazı anılar vardır. Üzerinden yıllar geçer ama içindeki ağırlığı hala taşır insan. Bir söz, bir bakış, bir kırgınlık. Belki kimse fark etmez ama sen içinde hala o günü yaşıyorsundur. Ve ne zaman dinlenmek istesen, zihnin seni yine o sahneye çeker. Keşke böyle olmasaydı. O gün neden böyle davrandım? Gibi cümleler, kendi kendine kurduğun bu mahkemede. Hem hakim sensin, hem sanık. Ama kardeşim, geçmişte kalmış bir şeyin seni hala yormasına izin verirsen, gelecekte yürüyecek gücü kendinden çalarsın. Geçmişi değiştiremezsin ama onun seni nasıl etkilediğini değiştirebilirsin. Bazen affetmek karşındakine değil, kendine yaptığın bir iyiliktir. Ve en büyük huzur, olan oldu, ben yoluma devam ediyorum diyebilmektir. beş. Her şeye yetişmeye çalışıyorsun, koşturuyorsun. Hem işe, hem aileye, hem arkadaşlara, hem hayallere. Ama farkında olmadan kendi sınırlarını zorluyorsun. Bir insansın kardeşim, robot değil. Her şeye yetişemezsin, her isteğe cevap veremezsin. Ama sen durmayı zayıflık sanıyorsun. Hayır demeyi bencillik gibi görüyorsun. Halbuki bazen bugün yapamam demek kendine verdiğin en büyük değerdir. Yetişmeye çalıştıkça kendinden uzaklaşıyorsun. Kalbin bir şeyler anlatmak istiyor ama sen hep meşgulsün. Unutma, hayat bir maraton, sprint değil. Kendine soluklanacak alan bırakmazsan en güzel şeyler bile yük olur. Gerçek güç, her şeyi yapmakta değil, neyi yapmaman gerektiğini bilmektedir. altı. Sürekli kendini suçluyorsun. Bir şey ters gidince hemen kendini suçluyorsun. Sanki her şeyin sorumlusu sensin gibi. Bir arkadaşın kırıldıysa, ben yüzünden. Bir şey yolunda gitmediyse, ben beceremedim. Ama kardeşim, bu yük fazla. Her şeyi kontrol edemezsin. Ve bazı şeyler seninle ilgili bile değilken, kendine yük etmen seni zamanla yorar, bitirir.
Hatalar herkes içindir, eksikler insana mahsus. Ama sen, mükemmel olmaya çalışırken kendini parçalara ayırıyorsun. Kendine karşı biraz daha anlayışlı ol. Unutma. Başkalarına gösterdiğin şefkati kendine göstermek en büyük iyileşme şeklidir. yedi. Zihnin hiç susmuyor. Bazen dışarıda sessizlik vardır ama kafanın içi bir kalabalık gibidir. Ne yaparsan yap, düşünceler susmaz. Ya şöyle olursa? Ya hata yaptıysam? Yarın ne olacak? Kendi kendine konuşup durursun ve o ses seni adım atmaktan bile alıkoyar. Dinlenmek istersin ama zihnin sürekli konuşur. Bu gürültü, sen fark etmesen de seni sürekli yorar. İnsan bedenini dinlendirir ama zihnini susturmayı öğrenmezse tam anlamıyla dinlenemez. Ve bazen en büyük sessizlik dışarıda değil içeridedir. O yüzden zihnine biraz alan aç. Her şeyi aynı anda düşünmek zorunda değilsin. Bazen hiçbir şey yapmamak da bir iştir. Zihnini susturmayı öğren ki kalbinin sesini duyabilesin. sekiz. Kendi değerini hep dışarıdan bekliyorsun. Takdir edilmek güzel, evet. Ama eğer kendi değerini hep dışarıdan almaya çalışırsan, bir ömür onay bekleyerek yaşarsın. Beğenilmek, kabul görmek için gösterdiğin çaba zamanla seni yorar. Çünkü dışarıdan gelen hiçbir övgü, içerideki boşluğu tam olarak doldurmaz. Ve ne kadar başarırsan başarmış ol, biri takdir etmezse eksik hissedersin. Ama gerçek değer, sen farkında olduğunda başlar. Aynaya bakıp ben iyi ki varım diyebildiğinde, kendi emeğini, çabanı görmeye başladığında. O zaman yorgunluk azalır. Çünkü artık bir şeyleri kanıtlamak zorunda hissetmezsin. Kendini onaylamayı öğren. Çünkü senin değerini en iyi yine sen bilirsin. dokuz. Gerçekten dinlenmiyorsun. Dinlenmek sadece uzanmak değil kardeşim. Bazılarının yatağı var ama uykusu yok. Bazıları saatlerce uyur ama bir gram yenilenmez. Çünkü zihni hala oradadır. İşte, geçmişte, endişede. Gerçek dinlenme, zihnini, kalbini ve bedenini aynı anda durdurabildiğin andır. Kendine bugün hiçbir şey düşünmeyeceğim diyebildiğin o sade anda. Ama sen boş kaldığında bile telefon, video, bildirimlerle zihnini oyalıyorsun. Kendinle yalnız kalamıyorsan, gerçek yorgunluk da bitmez. Bazen durmak gerek. Hiçbir şey yapmadan sadece durup nefes almak. Çünkü bazen insan yola devam etmek için değil, sadece toparlanmak için durur. on. Hayatı sürekli erteliyorsun. Biraz daha zaman geçsin. Şu işi halledeyim, sonra başlarım.
Ama o zaman bir türlü gelmez kardeşim. Hayatı hep ileri bir tarihe atıyorsun. Mutluluğu da, huzuru da, içsel rahatlığı da erteliyorsun. Ama hayat bekleyenlere değil, başlayanlara sunuluyor. Ve sen sürekli bekledikçe içinde birikmiş yorgunluk kronikleşiyor. Yarın yaparım dediğin her şey senden biraz daha enerji götürüyor. Bir bakmışsın, yıllar geçmiş ama sen hala başlamak için doğru zamanı bekliyorsun. Unutma, en iyi zaman bugün. Bir adım at. Eksik de olsa başla. Çünkü harekete geçmeyen ruh zamanla ağırlaşır ve seni yoran şey bazen sadece yerinde saymandır. Like atıp abone olmayı unutma. Seviliyorsun.